Türkiye'de gerçekleştirilen çelik havalimanlarındaki hünerlerin yurt dışında ses getirmesiyle gündeme gelen bir havalimanı yapısı. Priştina Uluslararası Havalimanı Adem Jashari sunulacak şimdi. Yapının mimari tasarımını gerçekleştiren Tekeli Sisa Mimarlık'tan Sayın Dilgün Saklar'a sözü bırakıyoruz.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ben Dilgün Saklar, Tekeli Sisa Mimarlık Ortaklığı ortaklarındanım. Bugün burada Yapısal Çelik Derneği'nin bu güzel etkinliğinde Priştina Havaalanı, Adem Jashari Uluslararası Havaalanı'nı sizlere anlatmak için buradayım. Benim sunumum daha önceki iki arkadaşımdan biraz farklı olacak, daha mimari bir sunum olacak. Biraz daha tasarımcı gözüyle bir sunum olacak. Projeyi anlatmadan önce kendimizden biraz bahsetmek istiyorum. Tekeli Sisa Mimarlık Ortaklığı bin dokuz yüz elli dört yılında Doğan Tekeli Sami Sisa tarafından kurulmuştur. O günden bu yana geçen zamanda yaklaşık yüz elliyi aşkın sayıda büyük ve önemli projeler uygulanmış, büyük ve önemli projeler gerçekleştirmiştir. Bu gerçekleştirilen önemli projeler arasında Ankara'daki Halk Bankası Genel Müdürlük Binası, Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı, İş Bankası Genel Müdürlüğü, İstanbul'daki İş Bankası Genel Müdürlüğü binası, Metro City Alışveriş Merkezi, Antalya Havaalanı dış terminal, dış hatlar terminal yapıları, birinci ve ikinci terminal binaları, Sabiha Gökçen Havaalanı ve bir son yapımız olarak da Priştina Havaalanı'nı sayabilirim. Sami Sisa'nın iki bin yılında vefatından sonra e, yeni bir kurgu ile, e, yeni ortakların katılımıyla e, proje hizmetimize devam etmekteyiz. E, diğer or- kurucu ortağımız Doğan Tekeli ve diğer ortağımız Mehmet Çakırkaya ile birlikte e, proje hizmetimize devam etmekteyiz. E, Kosova, biraz e, Kosova ve Priştina'dan bahsetmek istiyorum. E, Kosova Cumhuriyeti henüz iki bin sekiz yılında bağımsızlığını ilan etmiş olan bir milyon sekiz yüz bin nüfuslu küçük bir Balkan ülkesi, genç bir ülke. Ülke çok farklı etnik e, gruplara sahip. Arnavutlar, Sırplar, Türkler, Boşnaklar, Romanlar. Oldukça genç bir nüfusu var. E, nüfusun büyük bir kısmı da ekonomik koşullar nedeniyle Avrupa ülkelerinde çalışıyor.
Ve ülke e, yeni bir yapılanma sürecinde ve modernleşme sürecinde. Bu süreçte e, başkent Priştina'nın mevcut havaalanını yenilemek amacıyla bir terminal binası yaptırmak için ihale düzenlediler. E, iki bin on yılında yapılan bu ihale sonucunda havaalanının işletmesi ve yıllık iki buçuk milyon yolcu kapasiteli bir terminal yapılması işini Türk firması olan Limak, Aéroport de Lyon'la birlikte, e, Aéroport de Lyon'un ortaklığı daha küçük bir hissede yüzde on pay ile e, bu ihaleyi kazandı. E, konsorsiyum bu ihale sonucunda yeni terminal binasını yapmak üzere bir yarışma düzenledi. Bu yarışmada Tekeli Sisa Mimarlık Ortaklığı'nın hazırladığı proje uygulanmak üzere seçildi. Tasarım sürecinin ardından iki bin on bir yılında başlayan inşaat süreci e, biraz e, verilen süre iki bin on üçlerde e, tamamlanmak üzere biraz yayılarak iki bin on üç yılının Ekim ayında terminal binası hizmete açıldı. E, burada e, mevcut havaalanı kompleksinin içinde ayrılmış olan bu bölge yeni terminal binasının e, kur, e, taxiway burada gördüğünüz ve ana piste paralel olan bir konumda yerleşmiş bir terminal yapısıdır. Önünde oldukça e, e, büyük kapasiteli bir e, otopark bulunmaktadır. Açık bir otopark bulunmaktadır. Bu ülkede e, karşılama ve uğurlama olayları çok önemli olduğu için e, otoparka da oldukça e, yer ayrıldı. E, büyük bir alan e, ayrılmış bulunmaktadır. Yapı e, bir bodrum ve üç kattan oluşmuştur. Viyadük çözümlü e, sistemler yerine burada e, aynı katta gelen ve giden yolcunun giriş ve çıkış yaptığı e, ana bir giriş mekanı, e, lineer konulmuş bir e, check-in sistemi, check-in sisteminin hemen arkasında e, bagaj dağıtım alanları, e, geliş bagajların gelen e, bagajların alındığı bagaj e, alım salonu ve yolcuların pasaport kontrolünden geçtikten sonra bagaj alımdan çıkıp e, karşılayıcılar holünden e, binayı terk etmeleri. Pardon.
E, check-in bankolarının bu şekilde lineer yerleşimiyle e, girişteki ana mekanın geniş ve serbest algılanması sağlandı. Check-in işlemlerini tamamlayan yolcular burada gördüğünüz merdivenlerden yukarıya devam ederek e, bu bir geçiş katı olan e, gelen yolcu katı aslında bir geçiş katıdır. Departure katına buradaki merdivenlerden devam ederek çıkmaktadırlar. Bu kat gelen yolcu koridorlarını e, içerdiği gibi aynı zamanda ofisleri ve havayolu şirketlerinin ofislerini, idari ofisleri barındırmaktadır. Bir üst katta giden yolcu katı, giden yolcunun terminalde en fazla süre geçirdiği bölge olarak güvenlik ve pasaport kontrolleri, ticari alanlar, yeme içme ve free shop alanları, yolcu bekleme salonları yer almaktadır. Binanın en üst katında bulunan, şu bölgede bulunan mekanik e, alanlar, e, buradaki gördüğünüz çatının e, hem e, güneyindeki hem kuzeyindeki alanlara hizmet verecek şekilde binanın tam kalbi olacak bir noktada yerleştirilmiştir. Check-in önünden gelen yolcular buradaki pasaport geçişlerinden geçtikten sonra duty free alanlarında e, vakit geçirip daha sonra iskele blokunda gate salonlarından köprüler vasıtasıyla uçaklara gitmektedir. Hava tarafı düzeni open gate dediğimiz serbest girişli uçuş salonu konseptiyle uyumludur. Böylece yolcuların bekleme süreleri uzadığı takdirde uçuş salonundan ticari bölgeye geri dönerek alışveriş etmelerine veya yeme içme mekanlarını kullanmalarına imkan sağlanmıştır. Bu konsept yolcu salonlarının yoğun dönemlerde es- esnek kullanılmasına yardımcı olmaktadır. İskele blokunda üç adet köprümüz bulunmaktadır. Bu köprüler e, marş sistemi dediğimiz esnek kullanıma cevap veren aynı anda iki tane C tipi küçük uçak veya bir adet büyük E tipi uçak yanaşma imkanını sağlayacak iki köprü geçişi, iki körük bağlantısına imkan veren sistemle e, oluşturulmuştur. E, ülkenin şu andaki ihtiyacı e, düşünüldüğünde sadece ortadaki marş sistemiyle yapılmıştır. Ancak ileride bu iki köprüde marş sistemine geçerek kapasitesi e, arttırılacaktır. Terminaldeki e, iki adet manuel e, Bagaj dağıtım e, konveyörü ve üç adet e, bagaj alım konveyörü e, daha sonra terminal büyümesiyle arttırılarak, arttırılarak iki yönde binanın genişlemesiyle kapasite arttırımı e, yirmi yıl sonunda dört buçuk milyona çıkarılacak şekilde projelendirildi. Bu öngörüler proje aşamasında e, düzenlendi ve buna imkan verecek şekilde esnek çözümler yapılmıştır. Tasarım çalışmalarında havaalanlarındaki kapasitenin sürekli büyümesi ve havacılık teknolojilerinin gelişmesi göz önüne alınarak yeni terminalin işlevsel olarak esnek çözümlü, boyutsal olarak kompakt ve ekonomik olması hedeflendi. Bununla beraber yapının genç ve yeni kurulan Cumhuriyet'in gelişme çizgisini sembolize edecek kendine özgü bir forma sahip olması istenmişti. Çalışmalar sonunda oldukça kompakt, çatı tasarımı ve genel formu ile özgün bir kimlik yaratan bir yapı ortaya konmuştur. Aprondan e, kara tarafına kadar e, çatı formu kolaylıkla algılanmaktadır. Yapının kara tarafından başlayarak hava tarafına doğru yükselen kavisli çatısı, iç mekanların yapıdaki yerleşimine ve yükseklik gereksinimlerine cevap verdiği gibi yapıya geniş ve yatay çevresi içinde kendine ve işlevine özgün bir dinamizm vermiştir. Burada e, binanın apron tarafından e, görünüşünü görüyoruz. Bu e, benim e, inşaat aşaması sırasında uçaktan çektiğim bir fotoğraf. Bu e, renklerle aslında e, biraz Orta Amerika'daki e, hava ülkelerden birinin havaalanını andırmakta. Bana öyle geldi daha doğrusu. E, gene apron tarafından e, bir görünüm. Kara tarafından yaklaşımda e, biraz sonra anlatacağım e, büyük bir kanopi yer almakta. Bu kanopi e, özellikle bu ülkede demin bahsettiğim uğurlayıcı ve karşılayıcıların yoğun olarak e, binanın ön bölgesinde toplanması gibi bir nedenden ötürü idare tarafından özellikle büyük bir kanopi olarak istendi. Bu yan cephede de e, bu özgün kavisli formu e, biraz önceki kesitlerimizde çizi, çizdiğimiz e, formu aynen uygulanmış olarak görebiliyoruz.
Binanın taşıyıcı sistemi on ikiye on iki boyutlarında bir ana taşıyıcı strüktürle tasarlanmıştır. Bu boyut birbiriyle çatışan ekonomiklik ve serbestlik kriterleri arasında bir bize göre optimum bir çözüm sağlamaktadır. Üst yapıda ilk iki katta betonarme olan bölümler, en üst katta e, çelik kolonlar ve çelik çatı, e, çelik kolonlara dönüşerek çelik çatıyı taşımaktadırlar. Çelik çatı, gri ile gördüğünüz alan sınırında tümü çelik çatı. Ee, burada çelik çatıyı iki ayrı dilatasyonla e, ayırarak üç parçada e, tasarlandı. Çatı konstrüksiyonunu oluşturan ana çelik kirişler, kara tarafındaki saçak ucundan kavisli formle, form ile hava tarafına kadar e, devam eden tek bir kiriş olarak e, projelendirildi. Burada otuz altı metre ve yirmi yedi metre olan iki büyük açıklığımız var. E, bu açıklıkların büyük olması ve ana giriş holünün, yani şurada gördüğümüz ana giriş holünün yaklaşık üç kata e, yaklaşan yüksekliği sebebiyle ve bir yüksek ve boş bir mekan olması sebebiyle çelik çatı yapılması gerekliliği ortaya çıkmıştır. otuz altı, ayrıca otuz altı metrelik büyük açıklığı da çelik sistem ile geçmek daha narin kesitlerin kullanılmasını sağlamıştır. Bu sistem aynı zamanda ekonomik ve zaman kazandıran bir sistemdir. Yapma ığı kirişlerle oluşan bu çelik e, taşı e, taşıyıcı konstrüksiyon e, ikincil derecede yangına karşı korunan ama kolonlar birincil derecede yangın koruması e, yapılan e, bir sistem oluşturulmuştur. Yapma kirişler, yapma ığ kirişlerle oluşturulan bu tasarım çatının iç mekandan algılanmasında diğer e, farklı çelik konstrüksiyonlardan farklılaşmasını sağlamıştır. Ana kirişlere diğer yönde oturan, dört metrede bir oturan aşıklar, ana kirişler e, yapının bir ucundan bir ucuna bu yönde devam ederken diğer yönde dört metrede bir oturan e, aşıklarla e, köşeli, köşeleri kavisli formlarıyla mekanik geçişlere imkan veren bir tasarım yapılmıştır.
Bu e, gördüğünüz çizim e, çatı altındaki tüm e, mekanik geçişleri de ifade eden süperpoze yapılmış bir e, çizimdir. Bu çizimde e, biraz detay e, belki oturduğunuz yerden çok belli olmuyor olabilir. Ancak tüm yağmur geçişleri, mekanik e, bağlantılar, sprinklerler hepsi çelik çatının içine entegre edilmiş ve projelendirme aşamasında e, tüm delikler, rezervasyonlar bırakılarak e, imalatta da bunlar gerçekleştirilmiştir. Bu bir sistem detayı, kara tarafından bir sistem detayı. Biraz önce sanırım şu kesitlerde e, eklemem gerekiyordu. E, yapının bir ucundan diğer ucuna uzanan kavisli form, apron tarafında e, üst üste eklemlenen e, iki I kiriş vasıtasıyla hava tarafına doğru bir ışıklık ve e, pencere, gökyüzünü görecek bir pencere açılımı sağlamıştır. Burada bu sistem detayında e, çelikle ilgili e, bütün bırakılmış detayları e, detaylı olarak görüyoruz. Biraz önce bahsettiğim e, yapının bir ucundan diğer ucuna kesintisiz olarak devam eden yapma ığ kirişlerin arasına oturmuş olan dört metrede bir oturan köşeleri kavisli formlarıyla oluşturulmuş. Aynı, bunun da mimari olarak bir estetik sağla, sağlaması amaçlanmıştır. E, aşıklarla bu kurguyu departure katında e, oturmuş olan kolonlardan aşağıya doğru kanopinin ucuna doğru devam eden bölümü görüyorsunuz. Terminal, terminale kara tarafından yaklaşımda eğik kolonlarla taşınan ve çatının bir uzantısı olarak çözümlenen bir kanopiyle yolcu karşılayıcı ve uğurlayıcılar hava şartlarından korunmaktadır. Kanopinin çatıya bağlandığı noktada düzenlenen içi boşluklu volümetrik kolon başlıkları mimari tasarımın kendine özgü bir niteliğidir. İç bölümlerine yerleştirilen aydınlatma elemanları ile vurgulanan kolon başlıkları dış aydınlatmada dramatik bir etki yaratmaktadır. Biraz sonra resimlerde göreceğiz. Bu e, şantiye aşamasından e, bazı fotoğraflar. Yaklaşık üç kat yüksekliğindeki e, boşluklu olan mekan.
Dış cephe kolonlarımız, çelik kolonlar, bunlar elliye elli e, kesitlerde çelik kolonlardır. E, departure katı döşemesi olan şu betonarme döşemeye oturan e, kolonlar da e, gene çatıyı taşıyan çelik kolonlardır. Bu e, volümetrik e, kanopinin ucunda saçağı taşıyan e, eğik kolonların ucundaki volümetrik kolonlar e, aynı zamanda e, aydınlatmada e, önemli bir etki sağlamaktadır. E, bunu biraz sonraki fotoğraflarda izleyeceğiz. Yapının yabancı bir ülkede, özellikle yeniden yapılanmakta olan bir ülkede yapılması nedeniyle tüm çelik imalat Ankara'da imal edilip şantiyeye götürüldü. Proje aşamasında üretici ile projeci birlikte çalışarak problemlere önceden müdahale edebilecek detay, edilebilecek detaylar üretildi. Tüm birleşimler kaynaklı çözümler yerine blonlu cıvatalı çözümler ile yapıldı. Kosova ve yakın bölgede bulunabilen maksimum vinç kapasitesi üç yüz tonluk olduğu için her bir çelik eleman tek vinçle kaldırılabilecek ağırlık ve uzunlukta olması için sınırlı boyutlarda üretildi. Burada e, binanın yan cephesindeki e, dış duvarın üzerinde e, saçak olarak oluşturulan konsolun çelik strüktürünü görüyoruz bu bölümde. E, tüm e, birleşimler blonlu. Şurada gördüğünüz yuvarlak delikler yağmur geçişleri için bırakılmış e, sifonik sistemin borularının delikleridir. Tüm bağlantılar blonlu olarak hazırlandı. Bu da I, yapma I kirişlerin yüksekliği yüz otuz santim olarak tasarlandı. Bu bir, bir miktar e, yüksek e, olmakla birlikte e, çelik projecimiz Prota Mühendislik e, sahibi olan Danyal Bey e, açılışta biraz daha narin yapabilirmişiz, kirişleri biraz daha küçük yapabilirmişiz diye bir izlenimini e, daha sonradan bana aktarmıştır.
Bu I kirişlerin e, kaldırılmadan önceki durumunu görüyorsunuz. Aşıklar, ara aşıklar. Binamızın e, dışı kompozit levha kaplı. Oldukça dinamik çatı formu. Biraz önce bahsettiğim volümetrik kolonların aydınlatmadaki vurucu etkisi e, görüyorsunuz. Kanopinin altından bir görünüm. Yüksek, üç kat yüksekliğe yakın olan e, karşılayıcılar ve uğurlayıcılar holü, check-in holü. Bu çatıdaki e, yüz otuz santim yüksekliğindeki kirişlerin e, üst üste binmiş güzel bir fotoğrafı. E, aslında bu açı tabii her zaman görebildiğimiz bir açı değil. E, gelen yolcu katından departure katına çıkıştaki ana merdivenler ve buradan çatının e, kirişlerin algılanması. Çatıya asılan bir takım e, kanal geçişleri var. Çok, çok fazla kanal geçişi çatıda gözükmemektedir aslında. Burada bir iki noktada çatıya asarak e, kanalları, e, jet fanların olduğu kanalları e, konumlandırdık. Pasaport geçişlerinin, departure katındaki pasaport geçişlerinin olduğu bölge. Bu da inşaat aşamasında Duty Free Hall'ünün e, çelik strüktürle olan henüz e, şu alınlar kaplanmamış. Burada kavisli bir e, form oluşturduk. Duty Free mağazalarının e, alınlarını oluşturan form e, aynı zamanda çatıdaki kavisle uyumlu bir mimari anlayış içerisindedir. Açılış sırasında, e, açılıştan biraz önceki fotoğraflar bunlar. Tamamlanmış halleri. İskele blokundaki yolcu bekleme salonları. Bu yolcu bekleme salonlarında da e, gene e, çatıda I kirişlerin, e, kesintisiz devam eden I kirişlerin e, eğik, apron tarafına bakan eğik cepheyle birleştiği nokta. E, içeride e, çatı kaplamasının trapez levhalarını görüyoruz bir takım çelik bağlantılarla. Bu gördüğümüz ise e, sifonik e, sistemi kapatan, aynı zamanda mimari bir formla oluşturduğumuz e, kapatıcı bir levha.
Eğik e, cephenin e, doğramalarını, cephe e, taşıyıcıları, doğramalarını taşıyan elemanlar. Bunlar da kavisli formla oluşturuldu. E, bulonlu bağlantılarla. E, binadan yaklaşık otuz altı metre uzaklıkta olan e, uçaklara gidiş noktalarındaki bağlantı e, blokları e, otuz altı metrelik açıklığı geçen çelik e, köprülerle e, bağlantı sağlanmaktadır. Bu da gene gece görüntüsü. Eklemek istediğim bir nokta daha var. Bu e, dalgalı yapıyı oluşturan bütün bu e, kirişler Ankara'daki fabrikada üretilerek Priştine'ye gönderildi. Ancak üret, e, üretim sırasında tüm kirişleri yerinde e, monte ederek, bağlayarak denediler. Tekrar söküp gönderdiler. Yani oldukça hassas bir çalışma yapıldı. Kirişlerin üzerindeki tüm e, delikler yüzde doksan beş oranında hepsi e, uygulamada da kullanıldı. E, tüm projeci ekip olarak oldukça e, güzel bir e, entegre bir çalışma yapıldı. Sistem Eurocode üç normuna göre dizayn edilmiştir. Düşey taşıyıcılar dairesel ve dikdörtgen olarak elliye elli ve maksimum fi yetmiş boyutlarındadır. Toplam tonaj, tonajımız çelik kolonlar ve çatı olarak bin sekiz yüz elli tondur. Gerekli görülen kısımlarda da demin bahsettiğim gibi kolonlarda birinci derece, e, kirişlerde ikinci derece yangından koruma boyaları kullanılmıştır. Çok teşekkür ederim.